Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video içeriğiyle daha sizlerle birlikteyim. Bu videonun konusu Etsy üzerinde, TikTok üzerinde en çok satış yapan ürünleri bizlere gösteren, en çok kazanan mağazaları bizlere gösteren ve aynı şekilde en çok aranan anahtar kelimeleri bizlere gösteren yapay zeka destekli harika bir uygulamadan bahsedeceğim sizlere. Etsy üzerine eğer yeni giriş yapıyorsanız veya halihazırda Etsy'de satış yapıyorsanız bu uygulama sayesinde gerçekten de işiniz çok daha pratik hale gelecek. Biz son zamanlarda yapay zekayı artık hayatımıza girdi biliyorsunuz. Yapay zekanın hayatımıza girmesiyle birlikte bu yapay zeka destekli uygulamaları veya programları kullanmayı tercih etmeye başladık. Çünkü hem işimizi çok daha fazla kolaylaştırıyor ve aynı şekilde satmak istediğimiz ürünlere de direkt odaklanmamızı sağlıyor. eBay'e de zaten yapay zeka desteği geldi. Ve bu eBay'e gelen yapay zeka destekle birlikte ürünleri çok daha hızlı yükleyebiliyoruz. Açıklamasını bilmiyoruz veya ne yazmamız gerektiğini bilmiyoruz veya kendimize özgü olmasını istiyoruz açıklamanın. Zaten eBay'de de aynı şekilde bu A I kısmına tıkladığınızda otomatik bir şekilde bizde description'ı hazırlıyor. Yani ürünün açıklamasını hazırlıyor, başlığını hazırlıyor. Görselleri deseniz artık yapay zeka ile o kadar güzel işler yapılıyor ki bir ürünü gerçekten farklı bir ürünmüş gibi gösterip, yani diyelim bir ürünü yirmi tane satıcı satıyor. Biz o satıcılarla aynı resmi kullanmak istemiyoruz. Zaten Etsy'de suspend olma sebeplerinden biri de bu. Farklı resimler kullanmalısınız. Eğer aynı resmi birden fazla mağaza kullanıyorsa bütün mağazalar o resim yüzünden risk altına giriyor ve hesabı kapatılabiliyor, suspend edilebiliyor. Etsy'de mesela dropshipping yapmak istiyorsanız bu gibi şeylere mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Bir önceki videoma bakabilirsiniz. Etsy'de suspend sebepleri diye. O videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum ki biz C M J Akademi ailesi olarak vermiş olduğumuz eğitimlerde öğrencilerimize veya bu işe girmek, bu işte başarılı olmak isteyen kişilerin kesinlikle ve kesinlikle destek ekibimiz tarafından desteklenmesini talep ediyoruz. E-ticarete yeni başlayacak ve ayda üç bin dolar, beş bin dolar, yani biz hayal satmıyoruz. Biz gerçek neyse bu işte nasıl başarılı olabileceksiniz onu gösteriyoruz. Şimdi herkesin bütçesi olmayabiliyor bir işe girerken. O yüzden de diyoruz ki mesela hemen şirket açmayın. Bu Etsy için de geçerli. Bireysel olarak zaten bunu yapabiliyorsunuz. O yüzden bir şirket açarak girmeniz çok daha fazla risk sizin için. Bilmediğiniz konularda suspend olduğunuzda o şirket adına bir daha maalesef hesap açamazsınız. Ancak ve ancak o hesabı tekrardan aktif ettirmeniz veya açtırmanız gerekiyor. O da gerçekten meşakkatli ve zor bir durum oluyor. O yüzden diyoruz ki şirket açmadan öncelikle dropshipping, yani stoksuz satışla başlayın ki bunun hiçbir riski yok. Sıfır risk. Hiçbir riski yok. Yani para kaybetme gibi bir şeyiniz yok arkadaşlar. Bu şekilde başlayın. Daha sonrasında ilerleyen aşamalarda şirketinizi açtığınızda, işlerinizi büyüttüğünüzde stoklu satışa da geçebilirsiniz veya stoksuz satıştan da devam edebilirsiniz. Bunların yöntemlerini bizler eğitimde gösteriyoruz. Takıldıkları her konuda destek sağlıyoruz özelden ve aynı zamanda da fiyatlarımıza henüz zam yapmadık. C M J Akademi nokta com sayfamızı ziyaret edebilir ve merak ettiğiniz konular olursa da Instagram'dan bizleri takip edip D M'den yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Hemen şimdi sizlere Etsy Shop A I'yi göstereceğim. İlk olarak bizi gösterge paneli karşılıyor. Aşağıya bir link bırakacağım. Bu link üzerinden indirimli bir şekilde üye olabilirsiniz. Farklı farklı yerlerde araştırıp kafa karışıklığına sebep olmaktansa biz tek bir platformu kullanmanızı ve bu platform üzerinde hem tecrübe edinmenizi hem de ürün araştırması, mağaza araştırması, kelime araştırması gibi şeyleri basite indirmenizi sağlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak baktığımızda gösterge panelinde popüler olan, işte en çok satan ürünleri, Etsy'nin seçtiği ürünler, yıldızlı mağaza satıcıları, videolu ürünler, trendler bizi karşılıyor. Sağ tarafta da aynı şekilde TikTok. Buraya geldiğiniz zaman burada en çok satış alan kategorileri bizlere gösteriyor. İşte en çok satış alan ev yaşantısı, daha sonrasında işte el işi malzemeleri ve araçları, giyim gibi böyle burada seçenekler yer alıyor. Biraz aşağıya indiğiniz zaman en iyi beş ürünü bizlere gösteriyor. Şimdi bu en iyi beş ürünü genelde bu programı kullanan herkese çıkartıyor. Fakat buradan işinize yarayan bir şeyi örnek olarak kendinize alabilirsiniz veya ürün araştırması sekmesinden çok daha detaylı bir araştırma yapabilirsiniz. Hemen sağ tarafında en iyi beş tane mağazayı bizlere gösteriyor. Bu da işte hem yaptıkları satış, cirolar vesaire bunları incelemek için de detaylı bir şekilde tıkladığınızda detaylarını gösteriyor. Mesela bir tanesine tıklayalım. Şimdi toplam satışa baktığınızda iki nokta sekiz milyon diyor. Toplam inceleme beş yüz yetmiş beş bin. Toplam tahsilat, inceleme oranı, satıştaki ürünler, satışlar otuz gün sürüyor. Yani otuz gün boyunca aylık olarak burada bize gösteriliyor. Son üç günü seçebilirsiniz. Son yedi günü seçebilirsiniz. Ben genelde üç, yedi, otuzu kullanıyorum. Ama en çok kullandığımız üç ile yedi. Çünkü hani son zamanlarda işte son üç günde yedi günde bir ürün eğer trend olduysa, e, pik verdiyse biz hemen o ürünü yakalayıp atıyorum kendi mağazamıza ekliyoruz. Aşağı indiğimizde mağazanın satmış olduğu ürünleri ve tekrar tıkladığınızda da mağazaya giriş yapabilir ve bu mağazanın işte kaç liradan sattığını, ne kadar sattığını, e, ne gibi özellikler sağladığını bizlere gösteriyor. Tekrar buraya gelelim. Şimdi bu komple mağazanın zaten. Mağaza analitiği dediği de mağazanın grafiği, mağaza satış trendleri, hangi dönemlerde ne kadar satış gerçekleştirmiş, hangi ürünleri satmış gibi. Aşağı indiğinizde mağaza incelemesi bizlere gösteriyor. Mağaza koleksiyonu trendleri, yani aslında burada yapmış olduğu satışlar, mağazanın vermiş olduğu bilgileri her şeyi gösteriyor. Etiket analizi dediğinizde de burada mesela diyor ki işte en çok aranan kelimeler, yılbaşı hediyesi, doğum günü. Böylelikle anahtar kelimeleri de buluyoruz ya, bu anahtar kelimeleri yüklemiş olduğumuz ürüne de ekleyebiliyoruz. Mesela buradan copy dediğinizde direkt bunu otomatik olarak ekliyor. Yani bu kelimelerle alakalı bir ürün satış gerçekleştiriyorsanız bu kelimelerden faydalanabilirsiniz. Burada mağaza takibi var. Bu da bizim en çok kullandığımız yöntemlerden bir tanesi.
Mesela beğendiğimiz bir mağaza varsa o mağazayı takibe alıyoruz. Son zamanlarda hangi ürünü yüklemiş, hangi ürünü çıkış yapıyor, yani trend olmaya başlamış, bunları takip ediyoruz. Bunların başlıklarını takip ediyoruz. Satış analizini aynı şekilde takip ediyoruz. Aşağıda zaten anahtar kelime söylemiştim. Anahtar kelimelerin en çok aranan kelimeleri bizlere gösteriyor. Bu bu şekilde zaten gidiyor. Böyle işte satış, yarışma, yorumlar, en çok yorum almış, koleksiyon almış. Bunları bizlere çok ciddi anlamda gösteriyor. Yani bu aslında muazzam bir seçenek. Çünkü birçok şeyi bizlere gösteriyor. En iyi mağaza dediğiniz zaman burada Etsy üzerinde en çok satış alan mağazaları, en çok kazanan fiyatlarıyla birlikte bizim karşımıza çıkartıyor, gösteriyor. Kapalı mağazada Etsy'de satış yapan, halihazırda belirli bir noktaya gelmiş fakat kapanan mağazaları bizlere gösteriyor. Ve o kapanan mağazanın, yani bunu şimdi siz şöyle düşünebilirsiniz. Ya kapanan mağazalar bizim ne işimize yarayacak? Aslında çok işimize yarıyor. Herkes en iyi mağaza veya ürün araştırması yaparken biz kapalı mağazalara bakıyoruz. Kapalı mağazalarda en çok son zamanlarda hangi ürünleri satmış, hangi ürünleri tercih etmiş, hangi ürünlere hangi başlıkları kullanmış, bunlara bakıyoruz. Ve diyoruz ki mesela diyelim bu mağazaya girdik. Bu mağazanın içerisine baktığımızda en çok hangi ürünü satmış diyoruz mesela. Onu araştırıyoruz. Şu ürün C G gibi bir platformda da var bu arada. Onu araştırıyoruz ve daha sonrasında ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu bulmuş olduğumuz ürünü kendi mağazamıza ekliyoruz. Çünkü neden? Mağaza kapandığı için o ürünün satışı durmuş. Fakat o ürünün başlıkları hala araştırılıyor ve Etsy'de aranıyor olabiliyor. O yüzden ne yapıyoruz? Başlığını kullanıyoruz. Ürünü kullanıyoruz. Biraz tabii ki resimleri, içerikleri kendimize özgü değiştiriyoruz. Ve ne oluyor? Otomatikman o mağaza kapandığı için o mağazanın satmış olduğu ürünler, müşteriler portföyünü biz kendi mağazamıza çekiyoruz. Yani buradaki mantığı anladığınızı düşünüyorum. Bu şekilde kendinize bir yöntem de bulabilirsiniz. Bu gerçekten çok harika. Mesela bestseller tıkladık. Bak zaten ürünün, yani mağazanın kapandığını gösteriyor. Bu ürün mağazada şu an kullanılamıyor gibisinden. Bakıyorsunuz mesela burada hangi ürünler satmış, ne kadar satmış. Bak mesela bazıları bestseller olmuş gibi. Aşağı indiğiniz zaman ve buradan detayına tıkladığınızda da bizlere detayını gösteriyor. Bakın mesela United States Handmade demiş. Aşağı iniyorsunuz. on beş günlük, son doksan günlük bakalım. Mağaza kapandığı için otuz günlük göstermiyor. doksan günlük olarak bakıyoruz. Ortalama şurada falan kapanmış galiba. Burada düşmeye başlamış. Mesela. Buradan satış analizlerini yapıyoruz. O yüzden oldukça faydalı. Yine burada hemen şunları kapatalım. Kafamız karışmasın. Şimdi bir de burada TikTok için Etsy diye bir başlık var. Bu da şu anlama geliyor. İşte Etsy'nin TikTok'ta videolu bir şekilde en çok satan, satış alan, e, videolara reklam çıkılan ürünlerin e, Etsy tarafından, TikTok tarafından seçildi. Mesela şuraya bir tıkladım.
Bu bildiğiniz aslında tişört. E, fakat kişiselleştirilebilir bir tişört. Burada güzel satış elde etmiş. Şurada biraz düşmeye başlamış. Yine aynı şekilde burada da hemen şöyle Türkçe yapalım. Daha iyi anlayabilmeniz için. Koleksiyonun büyümesi. Büyümeyi inceleyeyim. Burada onlara bakıyoruz. Daha sonrasında yapmış olduğu satışlar. Kazanmış olduğu toplam incelemeler. Şimdi mesela en çok satanlar süresi on sekiz gün boyunca bak bak kız arkadaşı hediye, erkek arkadaşı hediye, sevgililer günü hediyesi, kaçak gömlek. Biraz çeviri farklı olmuş da <laughs> özelleştirilmiş gömlek. Burada bunun en çok satan ürünlerin bize etiketini ve analizini gösteriyor. Ama bu ürünle alakalı, yani tişörtle alakalı. Daha sonrasında burada zaten çok fazla seçenek yok. Mağaza araştırması, ürün araştırması. Buraya ürün araştırmasına da tıkladığınız zaman mesela yine aynı şekilde son yedi günde veya son otuz gün olarak seçebilirsiniz. Videolu Etsy seçimi en çok satan kitap olarak çevirmiş. Aslında bakalım kitap mı? Değil. Bestseller, yani en çok satan ürünler anlamına geliyor ama dediğim gibi bazı kelimeler Türkçe'ye çevirdiğinizde kayıyor. Aşağıya doğru indiğinizde burada birçok ürünü bulabiliyorsunuz. Mesela biz şunu yapıyoruz. Diyelim bir tane ürünü bulduk. Bu ürünü sevdik. Bu ürünü sağ tıklıyoruz. eBay veya resmi Google ile arat diyoruz. Bunun zaten bilgisini eğitimde de gösteriyoruz. Amerika'da satış yapmak istiyorsanız Google'unuzu Amerika'ya çevirmeniz gerekiyor. Ve ara dediğinizde burada sağ tarafta hep Amerika'da satış yapan kişiler karşımıza çıkıyor. Mesela AliExpress'te varmış. dokuz yetmiş beşten mesela satışı gerçekleştiriliyor. Görüyor musunuz? Ama kişi ne yapmış? Burada bunu atıyorum birden fazla mutlaka sipariş vermiştir ve resimleri de kendine özgü yapmış. Bakın. Çekmiş yani bildiğiniz, tamam mı? Aynı ürün AliExpress'te mevcut. Fakat güzel satış yapmış mı? Yapmış. Satıyor mu? Satıyor. Siz ona bakın. Şunu dile getireceğim. Siz burada beğenmiş olduğunuz ürünün başlığını alıp işte farklı yerlerde orada burada işte saatlerce vakit harcayıp da ürün aramanıza gerek yok arkadaşlar. Ürünü açacaksınız, sağ tıklayacaksınız. Resmi Google'da ara diyeceksiniz. Hangi ülkede aramak istiyorsanız da onu Google kısmından çevirmeniz gerekiyor. Yani biz şu an bunu yaptığımızda Türkiye üzerinde olduğumuz için konumu otomatikman Türkiye'de satan kişileri gösteriyor. Siz bunun konumunu otomatikman Amerika yaparsanız veya işte Almanya yaparsanız veya Fransa yaparsanız Google Lens ile arattığınızda otomatik bir şekilde o ülkede satış yapan veya satan satıcıları bizlere gösterecek. Bu da bizim için oldukça avantajlı. En kötüsü farklı bir resim istiyorsanız AliExpress üzerinden satıcıyla iletişime geçebilir. Farklı bir resim isteyebilirsiniz. Veya evinize sipariş edebilir. Evinizde böyle bir yeteneğiniz varsa kendiniz bunun resimlerini çekebilirsiniz. Biz genelde satıcıdan talep ediyoruz. üç beş kuruş ateşliyoruz. Satıcı bize çok güzel profesyonel bir şekilde resimleri gönderiyor. Biz de bu resimleri sanki kendimize aitmiş gibi yüklüyoruz. Ama aslında drop yapıyoruz arkadaşlar.
O yüzden bu da bir dipnot. Burada anlatabileceklerim aslında bu kadar. Çünkü e, çok kafa karıştırıcı, çok karmaşık bir program değil. Çok basit bir program. Ürün araştırması, mağaza takibi, her şeyi burada bizlere gösteriyor. Biraz kurcaladığınız takdirde bulabilirsiniz. Eğer takıldığınız nokta olursa da mutlaka yorumlar kısmına belirtin veya bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Sizlere mutlaka destek sağlayacağız, yardımcı olacağız elimizden geldiğince arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bizleri takip etmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.